Protein sentezi sadece endoplazmik retikuluma bağlı ribozomlar tarafından gerçekleştirilir. Hayır. Neden? Çünkü kloroplastın da kendine ait neyi var? Ribozomu var. Mitokondrinin de kendine ait ribozomu var. O yüzden mitokondri, kloroplast, sitoplazmadaki serbest ribozom ve granüllü endoplazmik retikulumlarda gerçekleşebilir. Dört yeri örnek verdim ki bir hatalı. Şöyle yapalım. T R N A molekülleri protein sentezi boyunca ribozomlara amino asit taşır. Çok güzel. Doğru cevap. Çünkü yonca yaprağı şeklinde şöyle şu şekilde, tabii tam böyle değil de arkadaşlar bildiğimiz şu T R N A antikodon bölgesiyle şu m R N A bölgesindeki kodonu kendine okur. Sallıyorum arkadaşlar. Burada A U G mi var? Başlatıcı kodon. Burası ne olur? Urasil, adenin, sitozin olur. U A S'ye göre uygun amino asitleri nereye getirir? m R N A'nın bu küçük alt ünite bölgesine getirir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Bir kodon birden fazla amino asidi şifreleyebilir. Hayır, bir kodon sadece bir amino asidi şifreleyebilir ama bir amino asidin birden fazla kodonla şifrelenebilir. Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenemez. Hayır, bir amino asit birden fazla, metiyonin dışında geriye kalan on dokuz tane amino asitin birden fazla neyi vardır arkadaşlar? Kodonu vardır. Bazı T R N A'lar ribozoma aynı anda iki amino asit taşıyabilir. Böyle bir durum söz konusu değildir. T R N A'lar m R N A'da okudukları. Bu tarz sorularda arkadaşlar bunu tam çizerseniz şaşmazsınız ve bütün soruları isteyebilirdi bizden. Mesela e, hücresel solunumdaki şu maddenin zamanında hangi madde işaretlenmiş olarak bunun içinde görülür gibi sorular da sorulur. E, tepkimeye takla attırmanız yeterlidir arkadaşlar. Tepkimeye takla attırdığınızda hiçbir sorun kalmaz. Hatırlamak gerekirse arkadaşlar ekstra bilgi vereyim isterseniz. E, replikasyon e, aslında replikasyon hızı bakımından prokaryotlar hızlıdır normalde ama bizimki biraz yavaştır. Çünkü dakikada e, prokaryotlardaki D N A polimeraz dakikada yirmi nükleotit eklerken bizdeki yaklaşık bir nükleotit ekliyor. Ama biz bu hızı nasıl kapatmışız arkadaşlar aradaki açığı? E, bizde çok fazla yüzlerce sayıda replikasyon orijini yani replikasyon başlangıç bölgeleri mevcut. Bu hızı da böyle kapatmış, hatta öne geçmiş oluyoruz. Ama yine de şöyle nefrona da dikkat edelim. E, nefronla ilgili soruları da seviyor Ö S Y M. Süzülme, geri emilim ve salgılama tarzı soruları da sevdiğini yine de e, kulağımıza küpe olsun arkadaşlar. Nefrona da yine dikkat etmek koşuluyla böbrek yetmezliği tip favori sorum var. E, bir tanesi dağılım şekilleri. Hani kümeli dağılım, düzenli dağılım ve rastgele dağılım şeklindeki e, dağılıma yönelik e, soru tarzlarına dikkat etmemiz lazım. İşte bir de tabii